KOBİERP Teklif Yönetimi Yazılımı, çok şubeli işletmelerin size ilettikleri teklif taleplerini daha etkili bir şekilde yönetmenizi sağlar. Teklif programı, işletmelerin merkez ve şubeleri için gereken ürün ve hizmetlerin maliyetlerini ayrı ayrı görüntüleyerek daha şeffaf bir teklif süreci sunar. Teklif talebi oluştururken, işletme yöneticileri merkez ve şubelerine yönelik farklı ürün ve hizmet seçeneklerini her bir şube için ayrı ayrı görmek isteyebilirler. Teklifler, şube ve merkez isimleriyle birlikte ayrı ayrı oluşturulur, böylece her şube için özelleştirilmiş teklifler sunmak mümkün olur. Bu da, potansiyel müşterinize ait işletmenin ihtiyaçlarını ve önceliklerini dikkate alarak her bir şubeye uygun teklifler sunmanızı ve müşteri memnuniyetini artırmanızı sağlar. Online sunum ve bir ay ücretsiz kullanım için hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.